Hepinizi sevgi, saygı, muhabbet ile selamlıyorum. Ve 100. Etkinliği ben de kutluyorum. Tevfik Fikret'in Hanı Yağma şiirini okuyacağım. Yalnız biraz önce kutlama dolayısıyla pasta, işte ekler falan yedik. Onlar üzerine pek iyi gitmeyecek ama bu şiiri bilenler bilir. Bu şiirin nereye hitap ettiğini, nereye söylendiğini biliyor.
Devede kulak bile kalmaz bizim yediğimiz.
Evet.
Yani demiyorum bir şey, de yedikleri
Baştan söyleyeyim diyelim ya, kimse üzerine alınmaz.
demiyorum.
Yiyin efendiler, yiyin. Bu hane iştiha sizin. Doyunca, tıskırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Verir zavallı memleket, verir ne varsa malını. Vücudunu, hayatını, ümidini, hayalini, bütün feradi halini, olanca şevki valini, hemen yutun, düşünmeyin haramını, helalini. Yiyin efendiler, yiyin. Bu hane iştiha sizin. Doyunca, tıskırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Gelir bu haramın sonu, kapıştırın gider ayak. Yarın bakarsınız söner bugün çatırdayan ocak. Bugünkü mideler kavi, bugünkü çorbalar sıcak. Atıştırın, tıkıştırın, kapış kapış, çanak çanak. Yiyin efendiler, yiyin. Bu hane iştiha sizin. Doyunca, tıskırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Teşekkür ederim.
Yedik ama bugün.